Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Beybi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toksijen'le beraber Minecraft ama sandıklar bizi saldırıyor oynayacağız. Arkadaşlar lütfen kanalıma siz abone olup yanlış çıkan işaretlerinden bildirimleri açarsanız beni gerçekten çok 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 mutlu edersiniz. Ve bugün yanımda uzaylı kardeşim Toksijen var. Uzaylı kardeşim artık memleketine gitmek istiyor. Ve arkadaş, aa Toksi. Ana.
Efendim.
Ruh hastası ya bu çocuk. Arkadaşlar bu arada çok yakında da Toksijen'i memleketine göndeririz ve memleketine gönderdiğimiz zaman da galiba Galaxycraft'ın finaline artık yavaştan gelmiş olacağız.
<chuckles>
Finaline falan o konuları zaten Galaxycraft'ın videosunu attığım zaman yorumlarda bolca sizinle beraber tartışacağız. Video geçmeden önce lütfen açıklama kısmında bulunan datapack'i siz de indirip arkadaşlarınızla beraber oynamayı unutmayın. Kanka bu arada yani biz köye geldik ettik de bizim köyle ne işimiz var ya. Neyse Toks şuradan birazcık saman balyalarından ekmek falan kıralım kanka. Ekmek diyorum pardon.
Kır kır çabuk.
Saman balyalarını kıralım, birazcık ekmek yapalım arkadaşlar. Birazdan anlayacaksınız zaten game mode'dan hiçbir şekilde sandık alınmıyor bu arada. Ben size birazcık data pack anlatayım. Tok şuradan bir tane yatak çalıyorum kanka. Ben sen de kendine çal bir tane yatak.
Tamam.
Arkadaşlar sandıklar hiçbir türlü yapılmıyor.
Bulurum hemen şimdi.
Mevcut sandıklarda birazdan göreceksiniz zaten. Sandıkları craftlıyorsunuz ya. Craftladığınız sandıkları sadece böyle zombi tarzı düşünün. Yani sizi öldürdüğü zaman zombi yazıyor. Sanırım zombinin üstüne editlemişler. Zombi şeklinde size saldırıyor. Öldürdüğünüzde de rastgele lootlar çıkıyor sandıklardan. Gördüğünüz gibi köyde bizim başçımızın bir avantajı var. İşte lootlar falan çıkıyor. Aa Toksi portal.
Ha, gel.
Hayda. Portal var, portal.
Son portal.
Şuraya bir dalalım arkadaşlar hemen.
Gel gel.
Burada ne var? Derin koşucu 3, altın pantolon, kırılmazlık 1 varmış bir de. Kaç tane demir parçasıymış bu? 13 demir parçası, 2 de obsidyen varmış. Vay be. Toksi kanka bende şimdi bel üstü var.
Oo.
O zaman sende de bel altı olsun. Tut bunları da sen giy. Hatta şunları da sana vereyim.
Hayda.
Aynen böyle güzel oldu.
O ne? Ha.
Kanka şimdi sen hiç datapack'i denemedin galiba ben AFK'yken falan.
Güzel güzel.
Arkadaşlar datapack'te birazcık sandıklar güçlü.
Yok.
O yüzden bizim birazcık zırh yapmamız gerekebilir. Zırhları falan yapalım. Daha sonra artık yavaştan da, pardon zırhları diyorum, saldırı aletlerini falan yapalım. Saldırı aletlerini falan yaptıktan sonra artık yavaştan sandıklarla kapışmaya başlarız. Sandıklardaki lootlar falan gerçekten çok değişik oluyor. Toksi birazdan göreceksin kanka. Ben bir kere bir denedim. İnanılmaz loot çıkıyor Toksi.
Tamam.
Envanterim falan doldu yani. Altın elmalı falan şeyler geliyor.
Hadi be.
Bazen de çok şanslı şeyler geliyor. Aynen. Sen de bu arada birazcık odun kırarsın iyi olacak kanka. Çünkü odun kır kır bitmeyecek gibi duruyor.
Ben 3 stack buğday topladım ama.
3 tek buğday mı? Yok artık. Ben birazcık ekmek yapayım hemen şurada.
<chuckles> Evet.
Bunları da çevireceğim tahtaya.
Crafting yok mu?
Kanka gel gel, yaptım crafting. Şuraya koydum crafting'i.
<chuckles>
Böyle saman balyalarını hemen çevirelim arkadaşlar. Toksi'ye de fazlalık buğdayları atarız. Aa Toksi fazlalık buğdaylık atamıyorum.
Aa ekmek.
Hatta 30, 39 tane ekmek var kanka bende.
Aa kayboldu benim şeyler.
Demek ki o kadar toplamamışsın, yalancı.
Ha, geldi geldi. Tamam tamam.
<laughs> Şuralara da girelim arkadaşlar.
<chuckles>
Belki buralarda da vardır. Hiçbir şey yokmuş. Burada inek reislerin mekanıymış. Neyse şöyle bakacağım. Bizim ne ihtiyacımız var? Ben taş itemleri yapayım da taş itemleri yaptıktan sonra saldıralım Toksi. Sana da yapayım istiyorsan.
Olur.
Şöyle hemen.
Yapsana, iyi olur.
Oo oldu. Taş itemleri de biz yapalım. Onu da biz yapalım.
Abi ne yapacağız?
Oldu. Oldu abi. Tamam abi. Abi tamam abi.
<chuckles> Tamam abi bırak.
Tamam abi. Abi tamam. Kanka bu arada ben yanlışlıkla merdiven kırmışım ya. Adamların merdivenlerini kırıyorum.
Hayda olmaz öyle.
Şunu geri koyalım. Dayılar belki oturur.
Her eve lazım diyeceğim de olmaz ki.
Her eve lazım da olmaz yani harbiden Toksi be. Şöyle birazcık daha kıralım arkadaşlar. 5 tane kırık taş toplamışız. Bir 10-15 tane toplasak yeterli olur bize. Toksi kılıç mı balta mı?
Aynen öyle. Balta.
Tamam sen balta ben kılıç o zaman.
Tamam.
12 tane topladım kanka.
Köylüler
Bu 12 tane bize her türlü yeter ya. Şöyle arkadaşlar.
köylüler bana Deyip duruyor.
Aynen aynen. Sen bence köylülerle anlaşırsın kanka. Bulursun bir yolunu. Şöyle taş kılıcımızı alalım arkadaşlar.
Ben değil mi? Anlaşırım.
Aynen, sende bir anlaşma tipi var kanka.
Tamam.
Sen anlaşırsın. Sen ortalığı bulan bir tipsin. Toksi şu taş baltan kanka. Toksi bizim şimdi oyundaki amacımız kanka.
Tamam.
Hatta ben bir tane balta yapacağım. Ekstradan bir balta daha yapacağım. Bunda da odunları falan kırarız. Odunlardan da sandık yaparız. Kanka sadece sandık yapıyoruz. Sandıktan sonrası tamamen sandık kendi çapında bir şeyler yapıyor. Bizim sadece craftlamamız yeterli olacak zaten.
Tamam.
Hemen şuradan şunları da kıralım arkadaşlar. 7 tane odunumuz var. Toksi ben ilk sandığı yolluyorum kanka. Hazır mısın? Ama dikkatli ol, güçlüler bak.
Hazırım.
Bak geldi.
Aha doğdu.
Bak kanka nasıl? Arkadaşlar aynı bu şekilde oluyor işte, gördüğünüz gibi. Craftlıyorsunuz. Aynen bu şekilde koşuyor. Ellerinde falan gardını almış sandıklar var. Böyle vuruyorum. Toksi bir şeyler çıktı kanka.
Aha öldü.
Ne çıkmış? Altın avuç, tecrübe iksiri, halı, en taşı tuğlası, çimen, toprak, bir sürü gereksiz bir şey gelmiş. Şunların hepsini atacağım. Toksi bence hiç alma kanka onları. Bu arada arkadaşlar bu datapack'in olayı da normalde zaten biliyorsunuz ki biz datapack videolarımızda ilk önce elmas bulan kazanıyordu, ancak bu videoda bir challenge olmayacak.
Tamam.
Ancak bu videoda da gene şifre vereceğim. Ya inşallah unutmam Toksi, sen unutmazsan çok iyi olur. Neyse bizim tüm tahtalar gitmiş kanka. Galiba ben tahtaları da atmışım, bakayım. Vallahi tahtaları da atmışız ya.
Ben yapayım mı?
Yap yap olur, sen de yapabilirsin.
Yapayım mı?
Ben de şuradan fazlalık tahtaları aldım hemen.
Dur yapıyorum.
Sen de yap kanka, ben senin başında bekleyeyim o zaman, çıkar çıkmaz öldürürüm. Aha geldi.
Yaptım.
Bak bak geldi. Vur kanka şuna. Bazıları gel. Oo, bayağı yatak geldi yalnız. Arkadaşlar bu arada bazıları gerçekten çok güçlü oluyor.
Evet.
Yani herhalde rastgele içindeki çıkan itemlerin nadirliklerine göre falan cam falan da geliyor olabilir. Kanka ben bir tane yapayım mı diyeceğim de ben gene yanlışlıkla tahtaları attım ya, iyi mi? Dur dur şuradan tekrardan alalım hemen.
<chuckles> Tahtaları atıp durma artık.
Şuradan buraya çok girmeden hop aldım, tamam. Bu neymiş?
Ben de mi ben mi yapayım sen mi yapacaksın?
Toksi bak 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 ne çağırıyorum bak nasıl. Allah, o zehirlediler beni ya.
O ne? A!
Kirpi balıkları da. Kanka beni zehirledi bunlar.
Yapayım diyecektim sandık da şimdi bunlarla uğraşacağız.
Kanka orası sıkıntı, boş ver boş ver, gel ben burada tahta aldım birazcık, bu tahtalar bizim işimizi görür. Çalışma masasını koydum. Daha sonra bir tane daha sandığı yolladım kanka, geldi direkt. Vur kanka şuna.
Abo.
Ops. Kanka arada. Oo oy bunlar ne? Kanka ben buraya hiç girmem bile arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aa kanka sandık gelmiş, dur.
Ben de girmem. Oo.
Ama yok yok, bu sandıkları koyduğumuzda bir şeyler olmuyordu arkadaşlar, doğru.
Aa bir dakika.
Toksi ben bir tane daha craftlıyorum.
Hı.
Hemen 21, hatta Toksi birazcık action olsun kanka.
Tamam.
İki tane birden craftladım.
Çok mu kır?
İki tane birden craftladım. İkisi de sana saldırıyor.
Hepsi bana dalıyor.
Vallahi ikisi de sana saldırıyor. Dikkat et kanka, ölme. Aa Toksi ölüyor mu?
Öleceğim.
Toksi ölme. Sen bana lazımsın. Sen daha memleketine gideceksin. Hop şöyle bir tane daha vurduk mu? Tamam. Toksi son bir iki tane iti daha kaldı bunun. Oy vurdum. Toksi bayağı item geldi kanka.
Ne çıktı? O elmas baltalara bak.
Elmas baltaları geçtim, bir sürü bilgi kitabı geldi. Bu bilgi kitaplarını açtığımızda da arkadaşlar gördüğünüz gibi elmas balta falan veriyor bize. Bunları da yollayalım.
Ha.
Aynen, ben anlamadım, ilk defa böyle bir şey kardeşim. Bu arada bayağı gereksiz item geldi bize ya. Toksi neredeyse işimize yarayacak bir tane bile item gelmedi desem yeridir ha.
Yani bir balta haricinde.
Yani aynen, ben bu arada tahtaları da atmışım galiba. Şöyle bakalım.
Bende var.
Aa Toksi bak bak bak.
Al.
Toksi kuzenini çağırıyorum.
O ne?
Bak.
Aa merhaba.
Ay kanka hayvancağızı niye vurdum ki ben?
Tek attı.
<gasps> Kanka özür dilemeye yanına yaklaşıyordum. Vallahi billahi yanına yaklaşıyordum özür dilemeye. Şöyle arkadaşlar Toksiyen şurada zaten.
Tek attı.
Kanka panda beni unutmuştur inşallah. Yanına doğru gidelim arkadaşlar. Birazcık daha sandık yapalım. Sen oradan itemlerimi alabilecek misin benim?
Ben dalayım mı?
Sen dalma dalma.
Ben nasıl alayım?
Yok yok.
Ben dalayım mı buna?
Yok yok kanka, çok böyle masum bir ciyaklama sesi geldi ya. Ben bir daha bunları ellemem. Hatta bu yalnız kalmasın diye ben yanına 11 tane daha panda doğuracağım. Bunlar böyle takılsınlar kanka burada. Şuraya bakalım arkadaşlar. Kanka Meşe tahtamız hiç kalmamış bu arada. Bizim odun kasmamız gerekecek Toksi.
Kanka ben sana attım biraz odun ya.
Kanka o attığın işte odunlar bende yok. Muhtemelen çöpe girdiler.
Nasıl yok?
5 tane tahta var bende şu an.
Al al.
Neredelerdir ki?
Bende var biraz.
Var mı?
Al al al.
Allah. Oo 51 tane. Toksi. Ben bunların tamamından ordu yapıyorum. Var mısın? Hatta Toksi ne yapalım bak biliyor musun?
Kanka.
Birazcık odun kıralım, tamamından yapalım kanka.
Heh.
Baya baya odun kıralım.
Abo.
Gel gel başlayalım hadi. Ciddi odun kıracağız.
Kanka çok sıkıntılı iş ama.
Hatta bak ne yapalım biliyor musun kanka, gel köyden uzaklaşalım, şu orman taraflarında yapalım bu işi. Orman taraflarında daha rahat olur.
Olur.
En azından kaçarız arkadaşlar, çünkü sandıklar bir tık yavaş kalıyor bize göre. En azından kaçabilme fırsatımız olur. Kanka bak mesela şu ağacı bir kırsak var ya, kökünden gitse tam tüm odunlar herhalde bize bir 10 tane sandık verir ya. Ben direkt ağacı tırmanıyorum, bu ağacı indireceğim arkadaşlar.
Umarım. Kanka ben kırıyorum ama.
Kır kır, ben de kırıyorum da bitecek gibi değil ya. Neyse yapacak bir şey yok. Kanka işin kötü kısmı şu. Game mode'dan sandık alamıyoruz. Normalde kutu açılım gibi video yapardık da işte sandık alamıyoruz arkadaşlar. Maalesef ki sandıkları da kendimiz yapmak zorundayız.
Hı? Aynen öyle, sıkıntı.
20 tane odun yapmışım. Sende kaç tane var?
Bende de 20 tane var.
20 20 40 40 çarpı 8 320 64 bölü 320 çok. Matematik yetmez. Matematiğim yetmez kanka benim.
Çok.
Burada patlar.
Gelmez o kadar.
Benim 30 tane odunum var bu arada. Ben hemen şuraya bir çalışma masası daha koyuyorum.
Benim daha o kadar yok.
Bu neymiş? Gaz çağırma yumurtasıymış. Yoksa bir gaz çağırsam ne olur dünyada? Bence hiçbir şey olmaz.
Bir şey olmaz.
Emin miyiz?
Çağırdın mı?
Oluyormuş kanka, oluyormuş ya. Oğlum ne demek olmaz ya?
Ne oluyor, ne oluyor?
Oğlum ateş ediyor. Vallahi billahi Toksi tüm orman yanacak kanka şimdi ya.
Hayda.
Vurmasa bari.
Yansın, bir şey olmaz.
Allah'tan görmüyor ha. Görse gerçekten sıkıntı. Kanka bu arada hava iyice karardı arkadaşlar. Ben şöyle time set deyip patlatıyorum. Toksi gel biraz uzaklaşalım kanka. Daha da gaz falan çağırmam ben. Sesi falan da çok yüksekmiş zaten.
Tamam.
Böyle koşalım buralardan arkadaşlar.
Bana dalıyor bu ama.
Gel gel dümdüz atla gitsin.
Ya da sana dalıyor daha doğrusu.
Bana dalıyordur kanka. Da ben birazcık uzaklaşıyorum bundan. Böyle birazcık ormanda gidelim arkadaşlar. İzimizi kaybederiz zaten.
Uzaklaş kanka.
Kanka atıyor, hala atıyor ya. Ben bayağı gittim ama.
Kanka bırakmıyor seni ya.
Ben yok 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 kanka tam kurtulmuşum. O bayağı uzaktan geliyormuş sesleri de. Oyunun sesleri bende birazcık fazlaymış. Neyse şimdi biz hemen buraya bir tane daha çalışma masası yapalım arkadaşlar. Kanka kaç tane odun var bakalım şöyle. 2,5 stack var bende Toksi. Ben hemen şunları da koydum.
Al attım ben de kendileri.
Dur kanka o zaman şu odunları da alıyorum arkadaşlar. 64'leri. Toksi hatta ne yapalım biliyor musun? Ya da yok yok şimdi yapmayalım. Dur ilk önce bu orduyu bir bakalım. Çok güçlüler mi değiller mi? Ona göre aklıma bir fikir geldi kanka.
Hayda.
Toksi 29 tane sandık, hazır mısın? Geliyor.
Abi şu bir dakika. Dur.
Toksi nasıl?
Ne yaptın?
Kanka 29 taneler.
Ne yaptın?
Bak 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 sandık ordusu Toksi.
Abi öleceğiz, öleceğiz.
Oo Toksi. Kanka ben <gasps> kaçamıyorum. Vallahi kaçamıyorum Toksi.
Ben de kaçamıyorum.
Aa, tamam kaçtım. Arkamdan geliyorlar mı? Kanka ordu geliyor arkamdan. Toksi bir şeyler.
Kanka birileri geliyor, bir şeyler geliyor.
Aa Toksi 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 dur. Kanka benim bir şekilde arkadaşlar 1,5 kanka 2 kalbim kaldı. Bunların şakası yok. Vallahi şakası yok bunların.
Ben öldüm kanka.
Toksi bana teleport at istiyorsan ben yükseldim kanka birazcık. Bunlar asla saldıramaz bana. Sakın inme oğlum Toksi. Toksi sakın. Kanka bunlar biraz fazlaymış. Benim aklıma gelen de neydi biliyor musun Toksi? Kanka ben dedim ki gideyim bu game mode'dan 8 stack tahta alayım. 8 stack tahtadan direkt ben sandık ordusu yapayım diyecektim de.
Tamam.
Çok mantıklı gelmedi bana. Kanka biz bunları bile öldüremiyoruz. Ne yapacağız?
Vallahi bilemem.
Kanka o zaman arkadaşlar game mode'a geçip hemen şuradan game mode creative ve artık netherite itemleri alma vakti geldi. Şu netherite'ları alalım. Şimdi bakın neler oluyor, izleyin.
Şimdi bildiğiniz katliam savaşı arkadaşlar. Game Mode Survival'a geçmeden önce de hatta ben bir enchantlı elma da alacağım kendime. Toksi sana da atayım kanka ben. Şu senin itemlerin.
At kanka at.
Şöyle tut. Bunları al. Bunlar bize sıkıntı çıkartacaklar yoksa diğer türlü.
Oo. <chuckles>
Hatta kanka şunu da al. Netherite kılıç da olsun sende. Onları ben şunları hemen bir alayım arkadaşlar.
Tamam.
Tekrardan kendimize de alalım. Kanka ben Game Mode Survival'da şöyle geçiyorum. Game Mode Survival geçtim. Tamamdır.
Kanka ben atladım bunların içine.
Ben yedim kanka. Hemen şu zırhlarımızı giyelim arkadaşlar. Kanka Allah ne verse vur. Vur vur vur.
Kanka bir sürü item, bir sürü her şey.
Oo. Var ya her şeyden geliyor Toksi. Toksi lav falan var ha. Vallahi lavlar falan da geldi.
Şu an ne geliyor bilmiyorum.
Bir sürü bedrock falan geldi Toksi, görüyorum. Bu ne, kemik geldi.
Yok artık.
Vallahi bedrocklar falan düştü. Şöyle bakacağım.
Dur, aa, diamond kafalık falan falan filan.
Oo. Aynen aynen, baya baya itemler çıktı kanka. Şunları da bayıltalım. Sandık öldürelim. Sandık çıkıyormuş gibi hissediyorum vallahi içinden.
Ben arada sana da geçirdim ama.
Şunları da öldürelim.
Arada sana da geçirdim.
Olsun olsun kanka, bir şey olmaz ya. Hepsini öldürdük mü?
Abi şu an komut bloğu falan çıktı.
Aynen aynen, komut bloğunu falan gördüm. Kanka bak şimdi. Şuraya ben hemen iki tane alandan lav yatağı yapacağım böyle. Burası bizim çöplük yuvamız olsun.
Tamam.
Bu çöplük yuvasını Allah ne verirse dolduralım. Hem de en azından diğer çıkan itemlere bakmış oluruz. Şöyle yollayacağım arkadaşlar. Bayağı lav çıkmış bu arada bize ya. Lav ne yapacaksak. Oraya değil kanka, arka tarafına atarsın iyi olacak.
Ha doğru.
Sinir bozan yumurtaları gelmiş. Çiçek gelmiş, kömür gelmiş, halı gelmiş. Genel olarak gereksiz şeyler geliyor ama.
Al komut bloğu.
Komut bloğu mu? Harbi komut bloğu gelmiş ya. Zincirleme komut bloğu gelmiş arkadaşlar. Bunu da şöyle, gerçi koymuyoruz game mode harici. Bu ne? Netherite. Aa, Nesilum mu? Nesilum ne ya?
Garip garip.
Allah Allah. Oo kanka şalkırlara bak.
Bilmem.
Maşallah maşallah.
Bakayım.
Bir sürü şalkır var kanka üstünde. Hepsi aynı renk bir de.
Kutup ayısı yumurtası var. Bir sürü.
Yolla kanka yolla. Hepsini yolla. Hiç kapışamayacağız kutup ayısıyla falan.
Aa Elytra çıktı. Bunlarla uçarız.
Elitra, aa elitra olur da ben çok beceremiyorum kanka uçmasını ama denerim senin için bir daha.
Tabii tabii.
Kanka bu arada sana bir şey diyeyim mi? Biz bunları böyle yak yak bitiremeyiz. Biz şimdi şöyle göz yordamıyla bakalım. Diğer türlü bitmez kanka bunlar. Asla bitmez. Şöyle bakacağım buralarda ne var?
End kristali var bak.
Kanka burada mor bir şey var. Ne bu? Ha cammış pardon. Camlı obsidyenmiş. End kristalim var.
Bak.
Aa end kristali harbiden ha. Dur bakayım şunları alacağım. Kanka şurada bir yerde bedrock vardı. O bedrock'ı bulalım. Bedrock'tan nereye düşmüş olabilir arkadaşlar?
Ha bedrock mı?
Şöyle bakacağım. Aa bedrock buldum. Bedrock'lar buradalar. Şöyle atalım.
Öyle mi?
Aynen. Kanka şuraya o zaman ben koyuyorum end kristalini. Hazır mısın?
Koy kanka koy.
Şöyle koydum. Nasıl? Arkanda duruyor.
Bakayım. Wow.
Böyle vurunca da patlıyor tabii.
Allah.
<laughs> Kanka itemler falan bunlar bitti.
<chuckles>
Toksi benim şimdi çok merak ettiğim bir şey var kanka. Ben şimdi şu itemleri arkadaşlar şuraya yolluyorum.
Ha kanka.
Daha sonra bir Game Mode Creative'e geçeceğim. Bunları bir clearleyelim. Tekrardan Game Mode Creative'e geçiyorum. Şimdi arkadaşlar tahtalardan toplam 8 stack alacağım. 8 stack tahtayı alacağım. Daha sonra gidip 8 stack sandık yapacağım. 8 stack sandık bakalım bize neler yaşatacak. Şöyle hemen Game Mode Survival'a tekrardan geçelim bu arada. İtemleri direkt hazırda tutacağım. Kanka onları hiç atmakla uğraşma bence. Direkt üstlerine lav yak gitsin hani. O tarafa akıtabilirsin lavı.
Kanka elimde hata ayıklama çubuğu diye bir şey var ama.
O ne ya? Bakayım. Hata ayıklama çubuğu mu?
Üzerinde hata ayıklama çubuğu.
Allah Allah, bu ne ya? Enişti mi enişti? Değişik bir şeymiş. Allah Allah. Bilen varsa yorumlarda yazmayı unutmasın arkadaşlar bunu bu arada. Toksi hazır mısın kanka? Ben artık yolluyorum. Hatta Toksi bak ne yapalım bak.
Kanka dur korkuyorum.
Gel gel. Şu ağacın üstüne çıkalım. Ağacın üstünde yapalım kanka.
Evet.
Şuraya çıkacağım. Tamamdır. Ben burada kanka çalışma masasını koyar mıyım? Koydum. Aynen. Toksi.
Koydun kanka.
Bak şimdi matematik hesaplamamıza göre kanka ben bunu koyduğum zaman bloklar bizi saldı. Hatta yok ya abi dur dur. Neyin riskini atıyorsak. Tamamdır. Olayı direkt çözdük arkadaşlar.
Bedrock koydun altına ama.
Aynen aynen, bir tık bedrock koyduk, yapacak bir şey yok ama.
Şöyle arkadaşlar hemen tahtaları dolduralım. Toksi bir stack sandık geliyor, hazır mısın? Tıklıyorum. 3, 2, 1. Tıkladım. Nasıl? Ordu var kanka altında şu an.
Abo!
Şu an bildiğin altında ordu var. Toksi biz burada inersek de bunlar bizi darmadağın eder kanka.
Bunları nasıl vuracağız? Bunları nasıl vuracağız?
Vallahi nasıl vuracağımızı bilmiyorum da ben bir taktik düşündüm, şimdi onu deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki bu end kristallerini vurunca patlıyor. Eyvahlar olsun.
Allah!
Toksi işe yaramıyormuş.
Düştüm.
Toksi vallahi işe yaramıyormuş. Arkadaşlar bugünlük de bizden bu kadar olsun o zaman.
Vallahi işe yaramıyor.
Kendinize çok çok iyi bakın. Yani bir sırada tekrardan görüşmek üzere. Bu videoda şifre sandık olsun.
<chuckles>
Sandık yazın arkadaşların yorumlarını ilk yarım saat emoji tutacağım. Emoji ne cins bir şey olduğunu bilmeyen varsa da yorumlara sandık yazabilir. Normalde durarak videoları bitiriyorum biliyorsunuz da bu videoluk artık çok buna müsait bir durumda değilim. Neyse bugünlük de benden bu kadar olsun o zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın bir sırada tekrardan görüşmek üzere. Aa öldüm ben. Hoşçakalın.